Kaç yıldır bizim yemle beraber çalışıyorsunuz?
Biz yaklaşık iki bin on dokuzda bu işletmeyi yapmaya başladık. İlk önce aslında farklı firmaların yemleriyle başladık. İşletmenin içerisinde bunları kullanırken bir süre sonra kendi yemimizi üretme gibi bir ihtiyaca, e, karar verdik. Sizinle tanıştık. Sizin firmanızın açılışıyla beraber ilk müşterilerinizden olabilirim. Sizin yeminizle birleştirdiğimizde maliyeti kontrol edilebilir bir yem oluşturuyoruz. Bu bizim için çok daha değerli. Biz yemin ne kadar kaliteli olup olmadığını, hayvanın iyi gelip gelmediğini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Biz üç kilo ve üç kilonun üstünü haftalık olarak alıyoruz.
yedi günde hayvanların canlı ağırlıkları üç ila üç buçuk kilo arasında değişiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Bu da işte dört yüz elli gramla beş yüz elli gram arasında e, rakamlara tekabül ediyor.
Hı hı.
Fabrika yemleriyle kıyasladığınızda sonucunuz ne oldu?
Piyasada birçok yem fabrikası var. İşletmemize her firmadan bir şekilde gelen pazarlamacılarımız oluyor. Bunun kararını verecek olan ben değilim, onlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çanakkale Biga Eybekli köyünde Cem Bey'in işletmesine misafir olduk. Kuzuların tartımlarını da gerçekleştirdik. Ee, şimdi ilk önce Cem Bey'e e, söz vermek istiyorum. Kaç yıldır bizim yemle beraber çalışıyorsunuz?
Ee, biz yaklaşık iki bin on dokuzda bu işletmeyi yapmaya başladık.
Evet.
O işletmenin sonrasında da ilk önce aslında farklı firmaların yemleriyle başladık. İşletmenin içerisinde bunları kullanırken bir süre sonra kendi yemimizi üretme gibi bir ihtiyaca, e, karar verdik. Dedik ki bu yemle alakalı bir üretim yapalım. Bir peletleme makinemiz olsun, kendi fabrika yemimizi üretmeyi deneyelim de sizinle tanıştık. O yıllardır beraberiz. Sizin firmanızın açılışıyla beraber ilk müşterilerinizden olabilirim.
Yani aşağı yukarı üç dört yıldır bizimle beraber bir fiil çalışıyorsunuz.
Evet, evet, sizinle beraber çalışıyorum.
Ee, kuzuları haftalık tartım yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ee, bir de şey, bu haftalık tartım yaptığınız için herhangi bir fabrika yemiyle kıyasa vurmuşsunuzdur illaki.
Hı hı, hı hı.
Kıyaslamışsınız. Burada size sonuç olarak ne doğurdu? Yani sonucunuz ne oldu aslında fabrika yemleriyle kıyasladığınızda?
Şimdi piyasada birçok yem fabrikası var. Yem ürünleri var. Hepsi kendine göre kalitelidir. Ama, e, işletmemize her firmadan bir şekilde gelen pazarlamacılarımız oluyor. Bunlarla alakalı tabii ki arkadaşlar yemlerini övüyorlar, iyi olduklarını söylüyorlar, kaliteli olduklarını söylüyorlar. Eminim de öyledir. Ama ve lakin bunun kararını verecek olan ben değilim, onlar. Onlar <laughs> karar verecek. Lezzetli mi? Bunlar onlara iyi geliyor mu? Bu yem kaliteli mi ya da kalitesiz mi? Olan cevap veren onlar. O yüzden de bu tarzda gelen, e, firmalardan denemeler yaptığımız daha öncesinde de oldu. Son dönemde artık pek gelmiyorlar ama, e, artık sistem daha oturduğu için ilk zamanlarda geldiler. Kuzuları ayırdık. Aynı şekilde dedik ki tamam, sizin yeminizi de deneyelim. Haftalık tartımın en büyük bize faydalarından biri de bu. E, biz yemin ne kadar kaliteli olup olmadığını, Hayvanın iyi gelip gelmediğini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da bizim için büyük bir avantaj.
Haftalık tartım yapmanız, bir de kuzuda bir herhangi bir hastalık olduğunu fark ediyorsunuz. İğnesini vuruyorsunuz.
Aynen öyle. Yani biz bununla alakalı e, kayıtlarda da e, çektiğiniz görüntülerde de görürsünüz. E, bununla alakalı baktığımızda haftalık kilo bize yani yarım saat sürdü. Burada herhalde otuz beş tane kuzu vardı. Bununla alakalı e, yaptığımız işlemde haftalık olarak hayvanın kilo alış almadığını, herhangi bir rahatsızlığın olup olmadığını biz evet her gün o hayvanı görüyoruz ama haftalı, haftalık olarak da tartımda da görmüş oluyoruz. Daha yakından incelemiş oluyoruz. Bunun da bize bu şekilde faydaları oluyor.
Bu şekilde artıları oluyor. Peki az önce tartım yaptık. Sizin elinizde tam anlamıyla bir tablonuz mevcuttu.
Hı hı.
Şu anda ortalama diyeyim ya da üç yıl çalıştığınız süre boyunca tüm ortalamayı baz aldığımızda günlük kilo alımları nasıl kuzularınızın?
Hı hı. Ya bu tabii ki mevsimsel olarak değişir. Hava sıcaklıkları, ortam sıcaklıkları, dönemsel kuzuların e, durumlarıyla fark eder. Ama biz üç kilo ve üç kilonun üstünde haftalık olarak alıyoruz. E, bununla alakalı baktığımızda e, az önce sizinle de bahsettik. İlk hafta ayırdığımız kuzuların o haftaki kilo artışlarıyla bir sonraki e, pik dönemde aldığı artışlar aynı değil. Bunun ortalamasına vurduğumuzda bu rakamlara ulaşırız aslında.
Ki kesinlikle yani şu anda baktığımız zaman da haftada yani yedi günde hayvanların canlı ağırlıkları üç ila üç buçuk kilo arasında değişiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Bu da işte dört yüz elli gramla beş yüz elli gram arasında e, rakamlara tekabül ediyor.
Hı hı.
Dişi ile erkek arasında farklılıklar siz e, bu işletmeye damızlıkla bırakıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yemimize kullandığınız hayvanların damızlığa bırakabiliyor musunuz? Veya herhangi bir sorun yaşadınız mı şimdiye kadar?
Damızlıkla alakalı sorunlar yaşamadım. İlk zamanlarda, ilk üretim dönemlerinizde sorunlar yaşadığımız oldu. Ama bununla alakalı biz şöyle bir hikaye anlatayım. Ee, Furkan Hoca'yla da çekmiştik bu videoları. Ee, biz ilk hayvanları ayırıyoruz. Hayvanlarda ciddi bir sidik problemi yaşamaya başladık ve ciğer problemleri çıktı ortaya.
Hmm.
Ee, sağ olsun Furkan Hocam bu konuda çok ilgilendi. Beraber çalıştık bunun üzerine. Ciğer problemlerini e, Ankara'ya kadar teşhise yolladık. Sonra baktık ki bizim o dönemde anaçlarımızın koyunların memelerinde bir problem yaşamıştık. O dönemde verdiğimiz e, aşıların sonucunda çıkan kuzularda o sorunu yaşadığımızı fark ettik.
Hmm.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Sizin yeminizle alakalı olduğunu düşündüm. Evet, açık konuşayım. Ama o kadar ince ve hassas çalıştık ki sonrasında bizim o dönemde koyunların memelerindeki bir hastalıktan dolayı o kuzularında ciğer problemi yaşadığımız çıktı. Yani bu konuda da malınızın arkanızda durmanız da gerçekten ciddi bir avantaj.
Ya birebir takip etmenin en büyük artılarından biri bu. Şimdi bu işletmede haftada bir, her hafta çarşamba günleri tartımlar oluyor. Bu tartımları takip ederek aslında işletmede bazen elemanlar fark edememiş oluyor, işletmenin sahibi fark edememiş oluyor. Biz yerinde gördüğümüzde bazı işte çok küçük ayrıntılar oluyor. Mesela geçen hafta buraya uğradığımızda şey fark etmiştik. Koyunlarınıza herhangi bir şekilde süt yemi vermiyorsunuz. Arpayla besleme yapıyorsunuz. Ve burada işte belli bir miktarda kuzu ölümleriniz gerçekleşiyordu.
Hı hı.
E, bununla ilgili süt yemi girmeye başladınız ve bundan sonra bir yirmi tane falan kuzunuz doğdu herhalde.
Evet. Hı hı.
Onunla ilgili bir size tekrardan söz vermek istiyorum.
Ya o konu aslında ilginçti. Bu iş dinamikleri olan bir iş. Her gün tecrübe kazanıyorsunuz. Bir öncekinde yaşadığınızı bir sonrakinde daha da farklı tecrübe ediyorsunuz. Dediğin doğru. Ee, kuzu ölümleri yaşadık bir dönem. Yani bununla alakalı otopsiler de yaptık, araştırdık nedir ne değildir diye. O dönemde işletmemize gelen bir ziyaretçi fark etti. Bununla alakalı dedik ki e, sütle alakalı süt problemleriniz olabilir mi? Acaba yağ yoğunlukları olabilir mi diye. O dönemin bir iki gün sonrasında da senle de gene denk gelmiştik. Sen de aynı hikayeden bahsettin. Sizin acaba e, mevsimsel olarak çok farklı dönemler yaşıyoruz. Şu an Ocak ayının içerisindeyiz ama dışarıda güneş var. Doğru muyum?
E, İlkbahar gibi şu an.
Aynen öyle. Bunun da belki de hayvan üzerinde ciddi etkileri olduğunu düşünüyorum. Bu da bizde yağ oranını arttırıp sütü daha konsantre hale getirdi diyebiliriz aslında herkesin anlayacağı dilde. Biz süt yemiyle bunu biraz daha sulandırdığımızı farz edelim. Yağ oranını daha düşürdüğümüzü anlatabilirsek. Bunun sonrasındaki doğumlarda evet kuzu ölümlerimiz azaldı mı? Kesinlikle azaldı. Hatta yok denecek kadar e, noktalara gele, gelebildik. E, bununla alakalı süt yeminin faydaları var mıdır? Kesinlikle vardır. Ben bunu kendim de görmüş oldum.
Ya şu anda şöyle söyleyeyim. Biz orada yapmamız gerek yaptığımız tek şey şuydu aslında. Süt miktarını artırdık. Süt miktarı artınca süt seyrelmiş oldu.
Aynen. Hı hı.
Ee, bir de son olarak da şunu söylemek istiyorum. Üreticilerimiz illaki bu kuzuculuk yapan amatör çapta işletmeler vardır. Hı hı. Şu anda bu kuzular ne yiyor?
Yani merak ettiğim kısım burası aslında.
Ne yiyordan kastın? Sizin yeminizin haricinde mi ne yiyor?
Tahmini miktar.
Ha, miktar. Yani şimdi şöyle, e, hayvanların ortalama e, iki farklı yem oluşturuyoruz biz.
Evet.
Tabii ki, tabii ki bununla alakalı farklılıklar mevcuttur. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Annesi doğdu, kuzu. Kuzu doğduktan sonra anne sütünün yanında yarım padok dediğimiz kısımda protein miktarı daha fazla, nişasta miktarı daha az bir yemle bakıyoruz.
Daha yüksek. Evet.
Oradaki tüketimleri tabii ki daha az ama daha kıymetli. Ee, sonrasında artık belli bir kilonun üstünde buraya getirdiğimizde burada nişasta miktarı yüksek, protein miktarı biraz daha azaltılmış bir yem kullanıyoruz. Bununla alakalı da e, yemin bize geri dönüşü yaklaşık dokuz yüz gram bir kilo civarındadır.
O da zaten şey oluyor. Yani arpa mısırla karıştırdığınız için ya aslında size kendi yeminizi kendiniz yapma gibi bir fırsat sunulmuş oluyor.
Tabii tabii. E, bu en büyük avantaj. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz ekonomik dönemde de e, yani beni yemciler farklı yanlış anlamasınlar. Ama ben kendim tecrübelerime göre e, yem fiyatı artıyor, et fiyatı artıyor, et fiyatı artıyor, yem fiyatı artıyor. Ama bunu bir yerde yakalamak gerekiyor. Biz kendi açımızdan yıllık e, arpamızı, mısırımızı, diğer hububatlarımızı kenara ayırdığımızda sizin yeminizle birleştirdiğimizde en azından kontrol edilebilir, maliyeti kontrol edilebilir bir yem oluşturuyoruz. Bu bizim için çok daha değerli. Örnek vereyim. E, şu an yılbaşını geçirdik. Kuzu fiyatları belli bir noktaya kadar geldi. Hemen akabinde mevcut asgari ücretin artması, o su bu su sebebiyle yem fiyatları, ben yem söylediğimde ya bu hafta fiyat arttı diye bir şey duymuyorum. Çünkü yemi ben kendim üretiyorum. Bunun en büyük avantajı bu.
Yani zaten arpanızı ve mısırınızı eğer kendiniz de stokluyorsanız ya da üretiyorsanız çok daha rahat bir duruma gelmiş oluyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.